Evet, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de sıra geldi haftanın ilk hamaratlığını puanlamaya. Arkadaşlar temizliğe baktılar, yemeklerin lezzetine baktılar, Gülşah'ın hamaratlığına baktılar ve şu anda puanlayacaklar. Hazır mısın? Bu masa öyle bir masa ki seni ya alacak on beş bin liranın sahibi yapacak ya da on beş bin liraya böyle el sallayacaksın.
Hazırım ben.
O yüzden çok önemli bir andasın. Eğer sessiz kalırsan kabul ettiğini iddia etmiş olursun. Kabul edersen de sen bilirsin. Evet hanımlar buyurun, haftanın ilk hamaratlığına puanımızı verelim. Evet Özge Nur buyur, ilk puanı senden alalım. Bakalım bugün hamaratlığa kaç puan verdin, buyur.
Beşi neye verdin?
İki temizliğe verdim. Üç de yemeğe verdim.
Aşk olsun, temizliğimde ne vardı acaba? Yani katman katman bir şeyler mi gördün? İki yerde bir şey görmüşsün.
Ya katman katman görmedim ama o kaşıklık, kaşıklıktaki ve banyodaki beni çok üzdü.
Ben kabul etmiyorum ama. Gerçekten kabul etmiyorum. Özge, kabul etmiyorum.
Peki iki puan oradan kırdın. Diğer kalan bir puan nereden kırdın temizlikten?
Verdikten sonra gerçekten düşündüm. Düşük puan verdiğimi. Ee, düzeltmek istedim ama o an geçti. Düzeltebilir miyim?
Şu an istersen düzeltebilirsin.
Tamam.
Çünkü toplam puan ortaya çıkmadı.
Hı?
Buyur, düzeltmek istiyorsan düzeltsen.
Tamam.
Hayat kararın tamamen çok doğru kararlar veriyorsun. Daha şimdiden başladı değiştirmeye maşallah.
Seni etkilemiyor.
Teşekkür ederim.
Beni etkiliyor.
Evet, Özge Nur'un puan değiştirmesini bekliyoruz. Bakalım kaç puan verecek.
Açayım mı?
Buyur Özge Nur.
Altı yaptım.
Özge'nin bir puan mı yükselttin?
altı puan.
Ama ne yapabilirim? Bak patlıcanın köz olsaydı gerçekten sekiz verirdim.
Ama lezzetliydi yani.
Evet, lezzetliydi ama köz tadı alamadım onu.
Lezzetliydi, yetiştirdim.
Özge, verdiğin puan beşti de kimden korktun da altıya çıkardın acaba?
Bu kadar puanımın düşmesi.
Evet.
Peki kararlı mısın altı puanda?
Evet.
Değiştirmeyi düşünmüyorsun.
Yok, hayır.
Okey. Nazmiye Hanım sizden alalım puanınızı. Sesli bir şekilde.
Gülşah'ın hamaratlığına benim de puanım.
altı geldi.
Teşekkür ederim ama gerçekten üç üç yani o temizliğime kaç verdin?
Daha söylemedim.
Ha, pardon, evet.
<laughs> Yani benim için gerçekten buzdolabı offside'tı. Yani offside ve tozlar
Tamam ama bir yer yüzünden her yer yakılmaz.
tamam. Hani ben bugün ilk gün ve ortalama bir şey olsun istedim açıkçası. Çünkü bakıyorum evinde hayır, hayır yanmadın ki.
Yani ilk gün olduğum için mi yandım ben?
İlk gün olmasaydı belki daha düşük alabilirdin Gülşah.
Öyle mi diyorsun?
Evet, evet.
Nazmiye, yarın da ikinci gün herhalde bana da yüksek puan verirsin. Vermezsen o zaman konuşuruz.
Peki Remziye Hanımcığım siz kaç puan verdiniz?
Benim de Gülşah Hanım'a puanım beş.
Kaç puan temizlik, kaç puan yemek?
Şöyle iki puan temizlik.
İki puan.
Evet, mutfak bir.
Ya bir priz yüzünden.
Yok, priz değil.
Bak buzdolabını görmeyenlere bak.
Mutfak bir. Hı hı. Ünitenin arkası iki, banyo üç.
Ünitenin arkasındaki karton piyeri söylüyorsun.
Oradan iki.
Çekerken kendini dökülmüştür yani.
Yemeklerini de
Karton piyerle puan kırması bence yani bu yanlış bir şey.
Ah Remziye Hanım, yani bir prizi buldunuz, bir de masada her şeyi beğendirmenize rağmen beş verdiniz. Sizin adaletinize inanmıyorum. Yemek lekeleri vardı.
Ben yine beş puan kabul, hiç kabul etmiyorum. Altı yine neyse de.
Allah razı olsun.
Nazmiye'nin dediği gibi Allah razı olsun ya.
Peki Oya abla son puan geliyor senden.
Beşi kabul etmiyorum yani.
Bakalım Gülşah haftanın ilk gününde toplam kaç puan ulaşacak? Buyur Oya abla.
Gülşah Hanım'a puanım benim yedi.
Teşekkür ederim.
yedi puan geldi.
Gerçekten Oya abla sana çok teşekkür ederim.
Kaç temizlik, kaç yemek?
Hakkımı yemeyen tek...
Yarın günü.
Üçünü temizliğe verdim.
Üç temizliğe dörtte yemeğe mi verdin?
Evet.
Peki.
Dolma yok dedin.
Peki, evet.
Mercimek köftesi yok dedin. Seni dinledik yani
Evet, yani
Tatlısını beğendim.
olmamış diye.
Oya Hanım, bence yarın sizin gününüzdü diye o puanı verdiniz. Ee, yoksa o temizliğe, o me- e, yemeğe bu puan verilmezdi.
Tatlısını beğendim.
Ama bir şey söyleyeceğim kızlar, size ne oluyor?
Tamam. Ay, verdi artık puanı.
Tatlısını beğendim bak.
Değiştirecek hali yok, düşürecek hali yok.
Bak şimdi dolması yok bak dolması yok.
Merak ettiğim için soruyorum. Bizi de
Tamam, bir puan.
Köfteyi de sayma.
puanlayacak.
İki puan.
Ee, ama tatlısı güzel olmuştu. Bak tatlıyla
Aynı cömertliğini bekliyoruz.
Bir tane tatlı vardı zaten.
aram yok benim. Tatlı yemem ama tatlısı güzel olmuş.
Yani sen yemeklere değil sadece tatlıya mı dört puan verdin?
Evet.
Tatlı için verdin.
Tatlıya verdim. Evet.
Peki.
İnşallah.
Sadece tatlıya.
Bir tane çeşidi güzel yapsak veriyorsun yani.
Yalnız iki tatlıya, iki tatlıya
Evet.
Ama iki tatlı.
çok Oya abla.
Bir tat, bir puan da hemşerim olduğu için.
Wow.
He.
İki bir tatlıya, iki bir tatlıya verdin o zaman.
Evet.
Ah Oya Hanım ah. Hem memleket sevdası hem de yarın sizin gününüz olmasa acaba kaç puan verecektiniz?
Günüme oynamıyorum hanımlar. En güzel yemekleri bende yiyeceksiniz.
Peki teşekkürler.
Teşekkür ettim.
Benim vicdanım rahat.
Gülşah haftanın ilk günde yirmi dört puana ulaştım. Birazdan ben de sana puanımı vereceğim. Yarın Oya ablanın evindeyiz. Oya abla yarın senden güzel bir sofra, temiz bir ev bekliyoruz.
Benim benim günüm oldu. Bak e, burada söyleyeyim, çekiyorum bilmiyorum. Benim e, ben öyle fazla zengin biri değilim. Evim de o kadar şeyli değil yani.
Önemli bizim için.
Bir oturma grubum var yani.
Biz çok
Biz, biz de
Öyle
pardon biz pardon
öyleyiz.
masammış, sandalyemiş böyle şey değil.
biz zaten hani burada evlerin e, mobilyası yeni alınmış.
Ha.
on sene önce, yirmi sene önce bizi bunu ilgilendirmiyor.
Ha benimkiler eski yani.
Önemli olan gerekirse oraya sen divan koy ama divanın örtüyü kar beyaz olsun.
Temiz olmuş.
Bizim için bu önemli. Biz senin mobilyanı nereden aldık, kaç paraya aldık bunu tartışmıyoruz.
Ha yani.
Bizim amacımız evdeki şıklık değil. Evin içinde olan eşya temiz mi? Sen o eve nasıl bakıyorsun? Nasıl güzel yemek yapıyorsun?
Tamam.
Biz bunları tartışıyoruz.
Yarın gelirseniz göreceksiniz.
Yani ekranlara da söylüyorum. Bizim burada amacımız zenginlik yarıştırmak değil. Hepimiz orta halli insanlarız. Elimizden geldiğince kendimizi döndürmeye çalışıyoruz. Zaten ortaya çıkardığımız menülerde ortada kimse kuzu çevirmiyor. Aynen. Mercimek köftesi, kısır patates salatası. Günlük yapılan şeyler. O yüzden önemli olan temizlik, önemli olan hamarat, önemli olan şu etli bileklerin hakkını vermek. Yarın sen şu etli bileklerin bize hakkını ver.
Etli değil bileklerim.
<laughs> Etti şimdi ona.
Bir şey diyemem. Peki o zaman yarın Oya ablanın evindeyiz. Bakalım ne kadar hamarat Oya abla, hep birlikte göreceğiz. Ve şimdi Gülşah'a puan vermek üzere gidiyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Haftanın ilk gününü geride bıraktık. Temizlik için çok fazla diyeceğim bir şey yok. Bir iki yerde sadece bir şey gördüm. Ama asla bu evin ikilik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yağlı aspiratörler, kirli mutfak dolaplarının arkalarını da gördük. Sadece buzdolabının yumurtalığı kirliydi. Evet, oraya katılıyorum. Yemek kısmına gelince ise Gülşah'cığım normalde güzel yemek yaptığını düşünüyorum ama iki saat içerisinde biraz heyecandan bocaladığını düşünüyorum. Tatlını çok beğendim. Birkaç bir şeyini beğendim ve şimdi haftanın ilk gününde senin hamaratlığına puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.